Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere oyunun en iyi 6 tane top çevirme oyunu dizilişini göstereceğim arkadaşlar. Doğru duydunuz, bu videoda tam olarak 6 diziliş göstereceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 2500 aboneye son 400 abone kaldı. Hatta 390 falan denebilir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve arkadaşlar bu videoda aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Çünkü cevaplıyorum arkadaşlar. Bugün başına geçiyorum. Akşama kadar cevaplıyorum arkadaşlar. Bir de soru cevap videosu gelsin mi? Onları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın diyorum. Başka neler var? Bu videoda bir sizden 30-40 like bekliyorum dostlarım. Uzun zaman sonra YouTube engelimizi kaldırdı ve videolara son hızla devam ediyoruz dostlarım. Şimdi bu videoda sizlere 6 tane birbirinden güzel en iyi top çevirme oyunu dizilişi göstereceğim. Bu dizilişte arkadaşlar, bu dizilişi bilmeyenler için yorumlar kısmına yazabilir. Yorumlar kısmında bu dizilişte nasıl seçeceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Çok kolay zaten. Şimdi videoya girişimizi yaptığımıza göre hemen ilk dizilişimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Şimdi Avrupa'ya gideceğiz. Milli takımlara gidiyoruz. Buradan arkadaşlar İspanya'yı seçeceğiz. Biraz aşağılarda kaldı. İspanya'yı seçiyoruz ve bunun dizilişi nasılmış bakalım arkadaşlar. Güzel bir diziliş büyük ihtimal. Dizilişi değiştir. Varsayılan 4-3-3 diziliş arkadaşlar. Bu göbekler ofansif oluyor mu? Olmuyor. Arkadaşlar bu da güzel bir diziliş. Hemen şuradan otomatik istatistiğe göre arkadaşlar bu da güzel bir diziliş dediğim gibi. Çünkü bunun göbekler geride kaldığı için ortada boşluk yaratıyorlar ve göbekleri arkadaşlar biraz ofansif seçerseniz sizin yanınıza iyi olacaktır. Ve Dost'u ofansif orta saha seçmeyi unutmayın diyorum. Çünkü hayır, ofansif orta saha Dost dedim. Pardon arkadaşlar. Ön libero seçeceksiniz Dost'u ve defansla bir oynayacak o zaman. Bu dizilişte arkadaşlar top çevirme oyunu yapabilirsiniz. Hızlı topla kontrol yapabilirsiniz. Verkaç yapabilirsiniz. Tiki taka yapılabilir. Ortaları boşluklu. Pas atılabilir. Güzel bir diziliş. Güzel bir diziliş arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen ikinci dizilişimize. Sizi bu videoda fazla vaktinizi almamak istemiyorum arkadaşlar. Günün ilk videosu bu zaten. İkinci videoya atar mıyım? Allah bilir arkadaşlar. Şimdi geçelim. Tekrardan Avrupa'ya gidiyoruz. Oradan arkadaşlar diğerlerine gideceğiz. Avrupa. Diğerleri, oradan da bu takımı seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu takımın dizilişi güzel olması lazımdı. Ben bu takımın dizilişiyle arkadaşlar klasman 2. lige kadar çıkmıştım galiba. Yok, bu diziliş değil. Ama bu dizilişte iş görür. Otomatik seç. İstatistiğe göre şöyle dağıttık.
Şöyle Mbappe ile şey değiştirdik. Bunlar göbek. Bunları dosa çekmeyi unutmayın diyorum. Dos olsun bunlar. Bunun yerine de kim gelir? Fabinho'yu getiririz. Buna da Rice gelir. Tamam. Şimdi arkadaşlar 3-2-2-3 dizisi. Üstü hattının ilerisinde iki tane defansif orta saha, sağ kanat, sol kanat. Onlara da yapışık sayılır. Sağ açık, sol açık ve bir tane de santrafor var. Hızlı topla kontra, orta kafa gol, top çevirme oyunu arkadaşlar. Verkaç, tiki taka hepsi yapılabilir bu dizilişte. Güzel mi diziliş? Baya güzel bir diziliş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi geçelim 3. dizilişimize. Onda arkadaşlar ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, Asya, Okyanusya, oradan milli, oradan da arkadaşlar Ürdün'ü seçiyoruz arkadaşlar. Bunda da güzel bir diziliş var mıydı? Vardı galiba. Şimdi oyun planı dizilişi değiştir. Varsayılan 4-4-2 dizilişi arkadaşlar. Hemen otomatik seçtiğim istatistiklere göre 4-4-2 dizilişi arkadaşlar. Şununla da şöyle değiştireyim, tamamdır. 4 stoper hattının ilerisinde iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, ikili de santrafor hattı var arkadaşlar. Orta gol, top çevirme oyunu, hızlı topla kontra, tiki taka, verkaç hepsi yapılabilir. Genellikle orta kafa gol. Bunları da göbek seçmeyi unutmayın ve bir tık ileride oynatın takımınızı ve çok geride kalmasın diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen sizi sıkmadan geçelim diğer dizilişimize. Bunun için de Güney Amerika'ya gideceğiz. Kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, Güney Amerika. Oradan arkadaşlar Brezilya birincilik. Oradan da biraz aşağılara ineceğiz. Galiba şu takım. Ama evet arkadaşlar bu takımı seçiyoruz. Ve arkadaşlar oyun planı dizilişi değiştir. Varsayılan güzel bir diziliş mi? 4-1-3-2. Benim dediğim diziliş. Burada arkadaşlar bununla ben arkadaşlar ikinci klasmana kadar çıkmıştım. Hem ofansif hem defansif bir diziliş. Bu dozu ön libero seçmeyi unutmayın diyorum. 4 stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, sağ kanat, sol kanat, ofansif orta saha, ikili de santrafor var. Verkaç, top çevirme oyunu. Arkadaşlar sonra hızlı topla kontra, orta kafa gol hepsi yapılabilir. Tiki takalarda uygun bir dizilişler arkadaşlar. Bu da eFootball 23 Mobile'in en iyi dizilişi olabilir arkadaşlar. Bunda da online maç atayım mı atmayayım mı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim galiba son dizilişimize, Avrupa'ya gideceğiz. Kullanıcı bilgileri, rüya takım Avrupa, milli takımlara gidiyoruz arkadaşlar ve bu takımı seçiyoruz arkadaşlar. Galiba bu takım. Evet arkadaşlar bu takımı seçiyoruz. Takım demişim ülke arkadaşlar, pardon. Dizilişi değiştir. Varsayılan 5-2-1-2 dizilişi arkadaşlar. Hemen bir otomatik seç. İstatistiğe göre diyelim.
Tamamdır, seçti. Şu göbekliği de ofansif orta sahaya çekelim bunu. Şöyle bunu da kimle değiştiririz? Neymar'la değiştiririz. Şimdi arkadaşlar 5 stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, 10 ilerisinde arkadaşlar iki tane defansif orta saha, 10 ilerisinde de santrafor hattı var. Sağ bekle sol bek ileri hücumcu olacak arkadaşlar. İleri çıkan sağ bekle sol bek seçmenizi öneririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir tık ileride oynatın takımınızı. Yani bir tık arkadaşlar ofansif oynatmanızı da öneririm. Verkaç yapılabilir arkadaşlar. Orta kafa gol yapılabilir. Tiki taka yapılabilir gibi hızlı topla kontrada yapılabilir arkadaşlar. Topla çevirebilirsiniz bu dizilişte. Geçelim son dizilişimize. Son dizilişimiz için arkadaşlar dizilişleri değiştir kısmından şu dizilişi seçiyoruz arkadaşlar. 4-3-2-1 dizilişi. Otomatik seç. İstatistiğe göre. Bu da arkadaşlar top çevirme oyunu için, hızlı topla kontrol için, orta kafa gol için, tiki taka için, verkaç için çok güzel bir diziliş arkadaşlar. 4 stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, 2 tane göbek, 2 tane defansif orta saha, bir tane de santrafor var arkadaşlar. Bu da günün son dizilişi oldu arkadaşlar. Salonun videosu da bu oldu. Evet arkadaşlar, bu da bugünün son dizilişi oldu arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Unutmayın ve arkadaşlar canlı yayınlara başlayacağız. Şurada bir 10 saniye beni dinleyin. Canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. Uygulamasını bulabilirsem başlayacağız. Bana bir uygulama önerebilecekler yorumlar kısmına önersin. Ve ben YouTube'dan zaten arıyorum. Uygulamayı bulduğum zaman canlı yayınlara başlayacağız. Mesela nasıl olacak canlı yayınlar? Canlı yayınlar arkadaşlar. Bir tane K'da 20-30 tane diziliş yazacağım arkadaşlar. Tabi o kadar var mı bilmiyorum ama 15 tane kesin olur arkadaşlar. 15-20 tane. O 15-20 dizilişi 1-1,5 saat 2 saat içinde canlı yayında sizlere göstereceğim arkadaşlar. Beraber dizilişlere bakacağız. Hatta sizlerle maçta falan atarız. Dediğim gibi bu günün dizilişleri de bunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Seviyorsunuz dostlarım, bunu bilin.